Arkadaşlar selamlar. Sizlere iyi seyirler. Bizlere de rastgele. SG4 kamışım, Okuma Inspira 2000 makinem var. Kamış 2.51 7.25 boyunda. Şimdi dalarlı sahtelerle başlayacağız atışlara. Haydi bize rastgele. Şu AliExpress sahtesiyle başlıyorum. Biliyorsunuz F2.351 rengi ama AliExpress'e aynı rengini yaptırdık. UV'li renk, içi aynalı, altı da UV'li, turuncu. Gün doğarken böyle sularda bununla başlıyorum. Hem bir denemiş olalım sahteyi. 15 gram bu sahte. Evet Harun aldım dedi. Harun aldın mı?
<laughs> Aldım.
Oo, mor kafa çalışmış.
Orucumu bozdum. <laughs>
Helal olsun. Balık başladı. Hadi devam edelim Harun'cum.
Hadi rast gelsin.
Hadi oğlum al da gel oğlum. Al da gel koçum benim. Çok yavaş WTD veriyorum arkadaşlar. Buradan geçen hafta çok güzel balıklar aldık. Harun şimdi sabah mor kafayla aldı güzel balıklar. Bakalım devamı gelecek mi? Arkasında takip etti, atladı alamadı. Atladı alamadı. Hadi. Aldı. Bir tane ufak balık aldım. Evet arkadaşlar. Bir tane aldım. Kalamamız sıkı zaten. Bunu nasıl getirelim şu balığı? Oo, arkasında arkadaşlar, arkasında bir tane daha var. Görünüyor mu? Bir tane daha var arkasında. Arkasındaki daha büyük. Gitti, şimdi onu da alırız. Şöyle kaldırıp alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Bizim blux çalıştı arkadaşlar. Bizim blux çalıştı bakın. Çalışır demiştim, çalıştı. Şimdi güzel bir boy aldım. 40 santime yakın bir balık. 39-40 santim civarı. Av sonunda ölçeriz zaten bunları. Şimdi atışlara devam edeceğim. Şu balığı güvenli bir yere koyalım. Biraz daha yavaş yapalım WTD'yi.
Aldım, aldım. Bu çok güzel. Arkadaşlar bu çok güzel. Çok güzel aldım. sg4 makine uğurlu geldi. Çok güzel balık aldım. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu daha deminkinden çok çok daha güzel. Anında atladı. Oo, çok güzel balık. Çok güzel. 50 santime yakın arkadaşlar. Arkasında bir tane daha var. Dudağının ucunda. Dudağının ucunda. Gel kızım. Ya burada da işte çıkaracağım yer biraz sıkıntılı. Tam dudağının ucunda. İnşallah şey yapmayız balığı. Bunu nereden çıkaralım ya? Şuradan çıkaralım. Gel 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 gel. Gel kızım. İşte balığı çıkaracağınız yeri iyi hesap etmeniz lazım. Bunu buradan kaldırıp alacağım. Şimdi. Hadi oğlum. Evet aldık arkadaşlar. Bu çok çok daha güzel bir boy. Yaklaşık 50 santim boyunda bir balık. Evet arkadaşlar, balıklarımızı ikiledik. Canlı canlı ve heyecanlı. Hepsini su üstüyle alıyoruz. Yeşil kafa görevini yaptı. Şimdi değişik renklere geçelim ki çalışıyor mu bir bakalım. Mesela Blux'un bakın şu rengi var. Ben çalışacağına eminim. Bir de bunu deneyelim. Blux'un bir de bu rengine bakalım. Haydi oğlum al da gel. Bence bu da çalışacak. Daha deminki içi aynalı modeldi. Bu içi aynasız model. Bir de buna bakalım. Sonra markasını göstermiyor falan diyenler, normalde başka sahte falan diyenler olur. Bir bakın gösterdim markasına kadar. Şu ağzında halka vardır normalde. O halkayı çıkartıyorum ben. Atış yerimi artsın diye. Bakın bu sahtenin hologramını çok beğendim. Altı da bakın yanak kısmı da kırmızılı. Yani çalışacağına eminim bunun. Çok içime sinerek aldım. Bu arada blux ne diyenler olacak. Reklam yapıyorsun diyenler olacak eminim. Blux Çin malı arkadaşlar. AliExpress'ten aldım. Yani reklam sahtesi olsa AliExpress'in reklamını yapmam herhalde. AliExpress'ten aldım. Satıcısı da blux diyebiliyorum. Blux marka Stray Dog'da modeli. Blux Stray Dog diye geçiyor. Evet arkasında arkadaşlar. Bakın arkasında atladı, alamadı. Hadi. Hadi. Tamam bununla da alacağız arkadaşlar. Bununla da alacağız.
Atladı, aldı. Evet, aldı arkadaşlar. Blux mavi rengiyle de aldık. Daha biz ne yapalım ya? Gel koçum buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel, gezdirme beni, gel. Gel koçum, gel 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 gel. Çok güzel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel delikanlı gel. Bu erkek bireyler böyle oluyor. Biraz daha saralım. Gel koçum. Arkadaşlar bakın blux. Görüyor musunuz? Blux ağzında. Gelsene de şu abilerinin yanına koyalım. Sen de rahat bir 38-40 santimsin. Arkadaşlar bakın blux. Şöyle yakın çekim hatta göstereyim sizlere. Bu rengini çalıştırdık. Gördünüz. Şimdi rengi değiştirelim. Bakalım. Bakın Blux'un şu rengini de aldım. Kırmızı kafalı, altı turuncu. Bunu atacağım şimdi. Hadi buna geçelim. Güneş doğunca başka sahteye geçeriz. Kendimi Blux'un tester'ı gibi hissettim ama hiç alakası yok. Sadece denemek istiyorum. Ki sizlere bir alternatif olsun. Yani ben bunu biliyorsunuz, ben de dediğim gibi hepsi var. Bütün sahteler var. Ben kendim için yapmıyorum böyle videoları. Sizler için yapıyorum. Gidip de 500 lira 600 lira bir sahteye vermeyin diye yapıyorum arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Bir de şunu atalım. Yani 170 liraya çalışan böyle sahte arıyorsanız bakın marka reklamı değil, hiçbir şey değil. Tanımam etmem, elin Çinlisini nereden tanıyacağım ben? Tanımam etmem. Ama çalışıyor. Niye çalışıyor? Çünkü renkleri çok güzel. Bir. UV renkler kullanmışlar. Aynı Fake Dog'daki gibi içi aynalı yapmışlar sahteleri. Artı iğneleri BKK. Çok sağlam güzel iğneleri var. Hatta bakın iğneler. Aha atladı, aldı. Oo, önümde aldı bıraktı. Oo. <laughs> Bakın ben acele ettim kaldırmakta. Bakın iğneleri de BKK. Öyle Çin malı dandik iğnelerden değil. Bakın ilk atışta takip etmiş sahteyi. Ben size göstermek için kaldırdım sahteyi. O arada tam kaldırırken atladı.
Arkadaşlar bu arada bir yanlış anlaşılma olmasın. Blux dediğim gibi markası, farklı modelleri var. Mesela bu Natrix modeli. Hatta göstereyim size bir dakika. Bu Natrix modeli. Daha demin aldığımız balığı Natrix'le aldık. İlk balığımızı da Stray Dog'la aldık. Bakın ikisinin arasındaki farkı göstereceğim size. Bu Natrix, bu da Stray Dog. İkisinin arasında ne fark var? Natrix daha ufak. Imba Cobra ile muadil. Bakın bu. Bu da Fakey Dog'la muadil. Stray Dog da Fakey Dog'la muadil. Bunun içi aynalı. Bunlar normal renkleri var. Aynalı modelleri yok. Evet, şimdi güneş yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ben biraz daha hologramlı sahtelere geçtim. Osaka Shadow Rice atıyorum. 45 ve 34 deneyeceğim. Nasip olursa alırız. Aldı. Aldı. Alırız dedim, aldı. <laughs> Ya Shadow Rice affeder mi ya? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkasındaki çok büyükmüş. Gel koçum. Seni kaldırıp alacağım. Çünkü seni salmayı düşünüyorum. Shadow Rice. Arkadaşlar Shadow Rice'la aldım şimdi. Daha ilk atışımda aldım Shadow Rice'la. Bununla biraz devam edelim bakalım. 34 rengi çalıştı. Bir de 45'e geçelim. Kara olan. Benim bu kara olanım. Bununla da güzel balıklar aldım. Şimdi 34 rengi piyasada yok biliyorsunuz. İlla o diye diretmeli miyiz? 34 rengi olsun diye diretmeli miyiz? Şimdi onu bir test edelim. Çünkü sesi aynı. İğneleri aynı sahtenin. 34 rengi diye diretmenin bence alemi yok. Bakın göstereceğim şimdi size bunu. Kara olan da çok güzel çalışıyor. Çünkü hologramı aynı. Sadece biri sarı yanaklı, bir tanesi kara kafalı. Kara kafa zaten birçok sahtede çalışan bir renk. Şimdi kara olanı taktık bakalım. Buna bir 5-10 atış vereceğim. Bakalım, önüme attım şimdi. Biraz soluma atacağım. Şöyle biraz solumuza atalım. Harun çünkü sol taraftan aldı balıkları. Ben sağ taraftan aldım. Yani balık geziyor.
Burada aslında avlanma taktiklerini de öğrenmiş oluyorsunuz. Bakın ortaya attım, soluma attım. Şimdi bir de hafif sağıma doğru atıyorum. Biraz yavaş WTD verelim ya. Balık yavaş istiyor. Benim de elim hep alışmış hızlı WTD'ye. Gerçi makine sarımım düşük ama atladı alamadı, gördünüz mü? Atladı alamadı arkadaşlar. Aynı yere atacağım şimdi. Oo, oha arkasında. Oha arkasında bir sürü vardı. Aynı yere atacağım. Biraz yakına atayım hatta. Tamam. Arkasında bir sürü vardı arkadaşlar. Şöyle biraz yavaş yapayım da hayvan yetişemiyor ya. Aldım. Aldım. İşte dedim size. Bakın 34 diye diretmeye gerek yok. 45 rengi de çok güzel çalışıyor. Usta sözü dinleyenler kazanır arkadaşlar. Bakın geliyor balığımız. Daha demin atlayan balık büyük ihtimalle güzel boy. Yaklaşık 42-43 santim civarı. Çok güzel boy. Gel. Makinamız 2000'lik. Gel kızım, çok güzel yüzüyorsun ya. Çok güzel yüzüyorsun. Gel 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 gel. Kamıştan kaldırıp aldım. Harika boy. Harika boy. 50 santim civarı balık. Balık 50 santim civarı arkadaşlar. Mükemmel. Bakın kara kafa. Kara kafa bugünün trofesini aldı arkadaşlar. Bugünün en büyük balığını aldı kara kafa. Şöyle göstereyim size. Evet. Kara olan. Kara olanımız bugünün en büyük balığını aldı. Yaklaşık 50 santim civarında. Bir de bunu atalım. Lokmalık 8 gram Black Mullet modeli. Zaten kamışımızı biliyorsunuz. Savage Gear'ın sg4 725 kamışı. Çok şık bir kamış. Makinamızda okuma. Yeni seri Inspira 2000. Hadi oğlum. Bullet mullet al da gel.
Evet, arkasında aldı. Aldı. Evet, bullet mullet de aldım arkadaşlar. Bullet mullet çalışır dedim. Daha iyi katışta aldım. Gel koçum. Oo. Yanında daha senin arkadaşların da var. Oo, sürü var ya. 5-6 tane balık var burada. Gel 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 gel. Bakın balığımız burada. Hoppa. Şimdi çekim için biraz oyalandım da normalde bu kadar oyalanmam. Bullet mullet arkadaşlar. Arkadaşlar bullet mulletle şimdi harika bir balık aldım. Umarım sizlere daha iyileri nasip olur.
Bu hani oluyor ya bazı
Tabii ki, tabii ki. Yani dışarıda gazetesiyle alakalı insanlar gazetesiyle alakalı olabilir.
onların.
Yani aşağı doğru sarkmış daha sıkı için tamamen anlatabiliyor muyum? Yani mesela sadece kendi sesi alıyor ve ama sizin çok büyük bir görüşünüz falan. Bunun dolayısıyla da yani alanı vesaire alanı
Atladı, alamadı. Aldım. Aldım be.
olmak.
Güzel aldım.
Ve bir yerden sonra bu
Harika balık. Çok güzel balık aldım arkadaşlar.
Zaten sana falan da daha güzel bir şey olacak.
Az önce aslında anlatamayacağım gibi bahsettiğim şeyler, işler vesaire, o anda bir vesaire böyle bir sırasında yani yapılmasında uygun bir şekilde nasıl olduğunu da tekrardan böyle hassas
Arkadaşlar balığım şöyle harika.
Ama tarzda
Yaklaşık
güzel olsa da
50-55 santim civarı. Bakın arkadaşlar.
ve şöyle bir
Yaklaşık 50-55 santim civarı bir balık.
şeyler yapmak
Çok güzel atladı. Harun yakında basıyor. Harun da burada. Harun kaç tane aldın?
5.
5 tane mi aldın? O maşallah. <laughs> 5 kilo sınırını aşmadan bitireceğiz avı değil mi Harun? Aç gözlüğe gerek yok. Öğlen yapacağım bize balık, yiyeceğiz mi?
Yapacağız.
Kağıtta bir
Öğlen bir değişik balık deneyeceğiz. Alüminyum folyo yağlı kağıda saracağız. Hava da kapalı. Odunlar ıslak olabilir ya Harun. Değil mi? İdare eder mi? Hava kapalı böyle günlerde tüm gün av yapabilirsiniz. Havanın kapalı olduğu günlerde. Bakın saat 10'a geliyor. Neredeyse. Balık kesmedi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha aldım. Shadow Rice'da. Yine dudağının ucunda. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh. Seni de böyle yavaşça alalım. Kaçırmadan. Evet, çok güzel boy. Arkadaşlar harika boy. Evet. 34 rengiyle bir tane daha aldım şimdi. Kaçıncı balığım bilmiyorum. Yiyeceğimizi balıkları ayıracağız. Kalanlarını zaten Harun'la birlikteyiz. 5 kiloyu geçtiğimiz anda bırakacağız avı. Şöyle boyunu da göstereyim balığın. Bakın elim benim 22 santim. Bu balık yaklaşık 55 santim civarı. Herkese daha iyileri rast gelsin. Evet, İlker'le Çağdaş da burada. Rastgele. Aldın mı İlker?
Bir tane.
Helal olsun ya. Oğlum zaten geleli daha yarım saat oldu. <laughs> Bir de benim oğlumun adaşı var burada, Çağdaş.
O da 4 tane yakaladı.
<laughs> Sende 4 tane mi var?
<laughs> 4 tane var abi.
Helal olsun ya. Ne balık yaptı be. Yarım saatte 4 tane. Gösterebilir miyim balıklarını?
Tabii ki abi.
Vallahi çok güzel levrekler. Bunlar sürü ya, değil mi?
Bir tanesi bayağı güzel.
Güzel balıklar genelde 800 gram 1 kilo civarı. 40 santim altında çok balık yok. Neyle aldın bana bir göstersene sahteyi.
Tabii ki abi.
Ben biliyorum da seyirciler görsün. Dur bakalım. Benim de önerdiğim bir sahte sürekli. Ryuji'nin Popper'ı arkadaşlar. Ryuji Popper. Harika. Aksiyonu da göstermek ister misin?
Olur.
Aksiyonu da göster Çağdaş. Attık. Tamam.
İlk başta suyu iyi bir kaldırıyorum birkaç defa.
Tamam.
Arkasından bir tur.
Klasik popper aksiyonu.
Evet.
Ama yavaş veriyorsun.
Arkasından yavaş yavaş bir turda bir.
Gördüm ya, daha demin yanında av yapıyordum. 3 kere saldırdı balık.
İki seferde bir. Üç seferde bir. Bazen duruma göre tek sefer.
Bu 8 gram mıydı? 10 gram mıydı?
8'lik abi bu.
8 değil mi?
Güzelmiş. Yanın sahtelerinizi mi yarıştırıyorsunuz?
<laughs> Yok.
Gayet güzel.
<laughs> Sabah bununla mı aldın Harun? 5 tane mi aldın bununla?
4.
4 tane var arkadaş ya. Buna geldi değil mi? Büyük müyük baksana demeyeceksin demek ki 130'luk.
Yok, slim daha iyi.
Güzel geldi. Arkadaşlar biz şöyle artık kapanışı yapalım değil mi?
Aynen.
Güzel balıklar tuttuk bugün. Kişi başı limit 5 kiloydu. Üzerine çıkmadık. Hatta bu buzluğu sonuna kadar doldurabilirdik değil mi Harun? Şöyle.
Yani.
Meyve bu mu?
Toplasanız 10 kilo bir levrek var. 2 kişilik av. 10 kilo levrek var. İlker sizde de var balık.
Aynen. Bizde de 5 tane.
Umarım sizlere daha iyileri nasip olur arkadaşlar.
Toplam.
Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Biliyorsunuz çok büyük emek var bu videoları çekerken. Size bütün aksiyonları, bütün sahteleri göstermeye çalışıyoruz. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Herkese rastgele.